Erzurum'da seyir halinde olan kamyon sürücüsü yol kenarında park halindeyken bir anda hareket eden hafif ticari araca çarpmamak için frene bastı. Ancak kaygan yolda kontrolü kaybeden sürücü çevredeki bir evin kömürlüğüne daldı.
Kamyon sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti, bir evin kömürlüğüne daldı. Araçta sıkışan sürücüyü itfaiye ekipleri kurtardı. Kazanın adresi Erzurum. Yakutiye ilçesinde seyir halinde olan kamyon sürücüsü yol kenarında park halindeyken bir anda hareket eden hafif ticari araca çarpmamak için frene bastı. Yolun buzlu olması nedeniyle kamyon sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Öndeki araca çarpmamak için yol kenarındaki evin kömürlük olarak kullanılan bölümüne çarparak durdu. Kaza sonrası ihbar üzerine olay yerine ambulans, itfaiye ve polis ekipleri yönlendirildi. Kamyon sürücüsü sıkıştığı yerden itfaiye ekiplerinin çalışması sonucu yara almadan çıkarıldı. Odunluğun duvarını yıkan kamyon kepçe yardımıyla sıkıştığı yerden çıkarıldı. Ölen ya da yaralanan olmadığı kaza anı çevredeki bir güvenlik kamerasınca kaydedildi.